E ben marketten iki kilo portakal almıştım. Burada daha fazla gözüküyor. Merhaba Ece. Az önce ne oldu biliyor musun? iki kilo portakal almıştım. Elimdeki tartıyla asansörde çıkarken tarttım ve daha fazla çıktı. Niye böyle oldu acaba?
Merhaba Mustafa, gerçekten mi? Ne kadar da ilginç bir olay yaşamışsın. Acaba bunun sebebi ne?
Bak gördün mü Ece? Burada ölçtüğümüzde doğru ölçüyor. Demek ki asansörle ilgili bir durum var. Anne az önce çok garip bir şey oldu. iki kilo portakal almıştım. Bir de senin istediğin tartıyı istedim komşudan. İkisini yukarıya çıkarırken portakalları tartının üzerine koydum ve çok iki kilodan çok daha değişik çıktı. Bunun sebebini bir türlü anlayamadım. Gelirken Ece ile de karşılaştık, ona da anlattım. O da anlayamadı. Bunun sebebi ne olabilir?
Mustafa, demek asansörde böyle bir şey yaşadın oğlum. Gerçekten de ilginç bir olaymış. Ben de pek e, anlam veremedim. E, ama şanslıyız ki bugün e, bize oturmaya e, öğretmen bir arkadaşım Sevil gelecek. O bize bu konuyla ilgili bilgi verecektir eminim. Ondan yardım isteriz. E, şimdi o gelene kadar ama biz bence hem ona da bir sürpriz yapmış oluruz. Bir şeyler tasarlayalım. E, boş vaktim de var benim. Şimdi size ben bir şey sorayım. Sizce çocuklar biz bu kütleyi neyle ölçeriz?
Elif teyze, kütleyi ölçmek için eşit kollu terazi kullanırız.
Evet çocuklar, bence biz e, evdeki malzemeleri kullanarak da çok güzel bir eşit kollu terazi yapabiliriz. Bunun için e, evdeki malzemelerden ben birkaçını getireyim. E, siz bu deneyi bir tasarlayın bakalım. Hemen geliyorum, malzemeleri alıp geleyim. İşte geldim. Şimdi çocuklar, bu terazimiz için ben iki adet karton bardak getirdim. Bir adet ip, bir adet askı, e, makas ve bıçak getirdim. Bunlar da karton bardaklarımızı delmek için kullanacağız. E, bu eşit kollu teraziyi hanginiz tasarlamak istersiniz?
Elif teyze, eşit kollu teraziyi ben yapabilir miyim? Ben böyle şeylere çok ilgiliyim ve daha önce e, buna benzer bir video izlemiştim. Eşit kol terazi yapmak aslında çok kolay. E, iki tane karton bardağı karşı karşıya gelecek şekilde çiviyle deliyoruz. Bu tarafını da delelim. Daha sonra bu karton bardağı deliyoruz. Delikler karşı karşıya gelecek şekilde. Daha sonra karşısından ipimizi geçiriyoruz ve bağlıyoruz.
Elif teyze, ben şimdi diğer karton bardağa da aynı işlemi uyguladım. Şimdi düzeneyi yerleştiriyorum. E, ipleri keserken eşit kestim ki e, sonuç tartım sonucunda bir yanlışlık ya da hata olmasın diye. Ben eşit kollu terazi yaparken askının ucuna hassas ip de yerleştiriyorum ki e, daha hassas olsun ölçümlerimiz. İlk önce denemek için iki tane patates koyuyorum. Daha sonra hangisinin daha ağır olduğunu görmek için sarımsak ve patates koyuyorum. Evet, işte bu kadar basit yapımı.
Merhaba çocuklar, asansörde karşılaştığınız bu durumun sebebi asansörün tabanının veya tartınızın yukarı yönlü ivme oluşturmak istemesidir. Yani tartıya yukarı doğru bir kuvvet uygulanır ve bu kuvvet tartınızın ağırlığından büyüktür. Bu yüzden de aldığınız bu portakallar daha ağır çıkmıştır. Aslında ölçülen bu portakalların ağırlığı değil, yukarı doğru uygulanan kuvvetin ağırlığıdır. Bunu sizin de tasarladığınız eşit kollu terazi üzerinden bakalım. Tasarladığınız bu eşit kollu terazi kütleyi ölçmektedir. Birimi kilogram veya gram olarak ölçülür. Ayrıca kütle dediğimiz şey bir cismin içerdiği madde miktarıdır. Mesela bu iki patatesle dışarı çıkarsanız ya da bu iki patatesle başka bir yere giderseniz yine iki tane kalacaktır. Yani içerdiği madde miktarı değişmez. Bu bize kütleyi ifade etmektedir. Buradan da anlaşılacağı üzere kütle hiçbir yerde hiçbir zaman değişmemektedir. Ağırlık ise bir kuvvettir. Ağırlığı dinamometre ile ölçmekteyiz. Ağırlığın birimi Newton'dur. Ağırlık uygulanan kuvvete göre değişmektedir ve kütle ile yakından bir ilişkisi vardır. Çünkü kütleye etki eden yer çekimini biz ağırlık olarak tanımlıyoruz. İşte bu yüzden asansörde karşılaştığınız durum da uygulanan kuvvet sayesinde olmuştur.